<laughs> Pazar. Ya halkın devasal turna 30'un üstü var illaki Agir. Bunu salıyoruz. Çünkü vicdani limitimin bayağı üstünde. Genelde 6 kilonun 6 ile 15 kilonun üstüne ala koymuyorum. Çünkü bu anaç bir balık. Milyonlarca yavru bırakacak. Çok büyük bir balık. Bunu salıyoruz. hadi bakalım. Daha iyileri. Ho bir denk gelsin. Vay beni, <laughs> vay beni. Alkarsan hocam da yatı. <laughs> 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 Ay bir Yere girmeyesin git. Git vallahi ya. Aha, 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 aha. aha. geldi ha. Bu hala gidin. Aha, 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 can geldi ha. Aha, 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 aha can geldi. O bu nasıl gitti? Aha. Vallahi bu hala gitti. Evet, komos gidiyor. Ha, ya.